Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıt uçak yapımını yapacağız. Yarasa kağıt uçak yapımını. Şimdi yapılışına geçelim. İlk ortadan katlayacağız. Ortadan katladıktan sonra açıyoruz. Katladığımız yerin çizgisini tekrar katlıyoruz buraya. Katladıktan sonra tekrar aynı yere geleceğiz ve katlayacağız. Evet, sonra böyle açıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra şuranın şöyle çizgiye kadar inmesi lazım. Evet, aynı diğer tarafa aynı şekilde. Yaptıktan sonra şurayı şuraya getireceğiz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Sonra açıyoruz ve şurayı şuraya getiriyoruz. Katladıktan sonra şurayı şuraya getireceğiz. Aynı şekilde diğer tarafı da. Katladıktan sonra şurayı şuraya getiriyoruz. Evet, katlıyoruz. Sonra çeviriyoruz diğer tarafı. Şöyle bir şekil alıyor. Sonra bunu da şuraya katlıyoruz. Evet, katladık. Sonra şunu şöyle katlıyoruz. Evet, sonra şunu tutuyoruz ve kanatları geniş bir şekilde şöyle yapıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Evet, böyle bir şekil aldı. Şimdi uçurma zamanı.